Nasıl? Ha? Niye buradayız? Bilmiyor musun? Gecenin bir yarısı sorgun bitti deyip açarlarsa kapını... ...aslında niye açtıklarını da bilirsin evlat. Beni ikna etmeye çalışmayacağım. Küçükken sen seni okuldan çalıp buraya getirirdim. İki üç tane yerdin doymazdın. Dede, dede dönmeyelim yapardın. <laughs> Hatırlıyor musun? Hadi. Zayıf noktalarımı bilirdin. Bilirdin. Ağzın dolu dolu dödü. Dödü. Dö. <laughs> de bir hikaye daha anlat derdi. Bir hikaye daha anlat bana. Sana bir hikaye anlatayım mı evlat? Ne anlatacağına dikkat et bilirsin Söz öldürür Dönüyor musun? Ne istiyormuş arkadaşlar? Gitme mi? Sen ne istiyorsun? Buranın en lüks, en baba, en tepe yeri neresi? Beni oraya götür. thank you. Kardeşim, dışarıda ne arıyorsun? İyi Selim. Ne yine? Kenan kardeşim, arkadaşı alamıyoruz. <laughs> Değil mi ya? Osman, arkadaşları en arka masaya alalım. Ne dedin adama? Bilmek istemezsin. masada oturur. Sahne tarafındaki kadın sosyetenin hakimidir. Herkese tepeden bakar. Şu masa generaller masası. yine protokol gibiyiz. Şu ön masada oturan adamlar kim? Omranın sahibi, Ehmi Doğan. Karşısındaki de gizli ortak değil. Evet. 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 Ve karşınızda İzmir'in nadide çiçeği Selma Hünel. Niye geldik buraya? Şöyle bir alıcı gözüyle bakma ya çocuk. Ben bu şehre işte o masada oturmak için geldim. <laughs> böyle bir kara sevda kara toprakta biter. <laughs> tamam mı evlat? Yoksa hikayeyi anlatmaya devam edeyim. <laughs>